Koçlar ve yükselen koçlar Oğlak Dolunayı ile birlikte ön plana çıkan konularda iş hayatınızla ilgili, kariyerinizle ilgili yeni gelişimler var. Yeni konular var. Burada konuların yeni olması aslında uzun zamandır var olan fakat sizin artık harekete geçtiğiniz, başlangıç yapmayı planladığınız, üretime geçtiğiniz bir süreci gösteriyor. Burada dikkatli olmamız gereken nokta şu olacak koçlar için. Özellikle aile ve iş hayatı ile ilgili dengelerde bir kriz yaşanabilir. Karşı karşıya kalma, restleşme gibi bir durum gündeme gelebilir. Çünkü Merkür var işin içinde. Burada fikir ayrılıkları yaşanabilir, iletişim problemleri yaşanabilir. E, tüm koçların dikkat etmesi gereken nokta şu olacak. Aman diyeyim, aklınıza ilk geleni söylemeyin. Bu yüzden daha sakin, daha ılımlı bir dil kullanmaya çalışın. Çünkü odaklanmanız gereken aslında iş hayatınızla ilgili olumlu, şanslı fırsatların yaşanıyor olması. Burada hem gelirinizin artabileceği konular gündemde. Burada bir yerde çalışıyorsanız eğer e, terfi alabilirsiniz, yeni bir iş teklifi gelebilir, daha iyi şartlarda e, ya da bulunduğunuz yerle ilgili bir taşınma, farklı bir pozisyonla birlikte bulunduğunuz alanın değişerek kazancınızın artması gündeme gelebilir. Bir diğer taraftan arkadaş çevrenizin, arkadaş gruplarınızın ya da dahil olduğunuz etkinliklerde tanışacağınız e, insanlarla arkadaşlık yaparak buradan yeni bir iş, yeni bir partnerlik, bir proje ya da eğer maddi olarak yaşadığınız bir sıkıntı varsa arkadaşınızın size e, maddi olarak destek olması, o anki sıkıntıyı giderebilmeniz için, motivasyonunuzu yükseltmek için alabileceğiniz güzel şanslı etkiler olduğunu gösteriyor diyebilirim. Burada özellikle hem sosyal gruplar, arkadaşlar ön planda hem de kariyerinizle ilgili, iş hayatınızla ilgili olumlu fırsatlar var. Bir de önemli ve dikkatli olunması gereken nokta aslında özel hayatınızla ilgili konular. Özel hayatınız, hayatınızda size eşlik eden bir partneriniz varsa burada enerjinin e, yüksek olduğunu, ilişkinin, dinamiğin yüksek olduğunu söyleyebiliriz Koç burçları için. Güzel etkiler var. Fakat yine de dikkatli olunması gereken bir açı da var karşımıza. Burada maddi manevi kayıplar yaşanabilecek ani e, olaylar e, gündeme gelebilir. Parayla ilgili bir kayıp yaşanabilir ya da duygusal olarak partnerinizle ilgili aniden öğreneceğiniz bir konu, aniden gelişen bir olay ve onun tepkisiyle birlikte orada da bir e, duygusal kayıp gündeme gelebilir. Burada ani olaylara karşı dikkatli olmamız gerekiyor. Sağlığınızla ilgili ise bu dolunayda özellikle solunum yolları, cilt hastalıkları, dişler, kemiklerle ilgili daha dikkatli ve özenli olması gerekiyor koçların. Bu dolunayın daha çok ürettiğiniz, hayallerinizi hayata geçirebildiğiniz şanslı güzel bir dolunay olmasını diliyorum. Tüm koçlar ve yükselen koçlara bol şans.